Merhaba arkadaşlar. Matematiği sevdirmek adına bazı işlemlerin kolay olduğunu görmek çocukları matematik konusunda motive ediyor. Dolayısıyla böyle küçük küçük tiyolar vereceğiz ve matematikteki belki çok böyle zor olduğunu düşündüğümüz ama aslında yöntemleriyle çok kolay olan işlemleri sayfamızdan sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdi bugün size göstereceğim egzersiz çok basit bir egzersiz ama çok eğlenceli bir egzersiz. Şimdi bu egzersizle ilgili şöyle bir bakalım egzersizime, neymiş egzersizimiz. Şimdi düşünelim. Bir sayı düşünüyorum. Bakın sayı yazıyorum ben. Şuradan bir kalemimizi alalım. Kalemimizi aldık. Evet. Şimdi kalemimiz hazır. Şimdi mesela ben bu çarpma işlemi yazıyorum arkadaşlar. Bakın 999 çarpı 8 eşittir ne yapar? Şimdi zihnimizden yapıyoruz. Bakın önce şuradaki sayımızı, iki tane sayımızı 99 olan sayımı alıyorum. Bakın yazıyorum buraya. 99. Şimdi 99'da kimi çarptık görüyor musunuz? 8'i çarptık. O zaman 8'in bir küçüğü kim? 7. Arkadaşlar 7'yi kim 9 yapar? 2. Evet. 7992. Şimdi başka bir çarpı sayı alalım. Mesela şimdi başka bir sayı çarpalım. 999 çarpı 9. Arkadaşlar. Şimdi bakın yine 3 tane burada 9'um olduğu için 2 tanesini alıyorum. Yazıyorum. 99. 9 olduğu için 9'un bir küçüğü nedir? 8. 8'i kim 9 yapar? 1. Ve işlemin sonucu 8991. Kontrol edebilirsiniz. Tabi bu sayıyı biraz artıralım arkadaşlar şimdi. Bu sefer 9999 çarpı 6 yapalım. Bakın. Şimdi bu sefer 4 tane 9 var. O zaman 3 tanesini alıyorum. Bakın 6 idi bir küçüğü 5. 5 kere 9 yapar 4. Ve cevap 4. Evet. Matematik dünyasıyla bu tür egzersizleri yapıp en azından daha çok çocukların ilgisini çekebilecek veya yaptıkları zaman onların başarıp matematiğe karşı olan ilgilerini artırabilecek çalışmalara devam edeceğiz. O zaman nasıl takip ediyorsunuz beni? YouTube'dan Bülent Gündağ Mert yazıyoruz ve bütün videolarımızı izliyoruz.